Merhaba İlgi Anaokulu'nun değerli velileri. Yeni dönemimizin başlamasına çok az kaldı. Artık çok sevdiğiniz bebeğiniz okulda olacak. Çocuklarınızın eğitim hayatına başlamasıyla günlük rutinlerinin düzene gireceği, gelişimine uygun eğitici oyun ve aktivitelerle destekleneceği, aynı zamanda arkadaşlarıyla beraber eğleneceği için olabildiğince mutlusunuz. Ama bir yandan da özellikle çocuğunuz ilk defa okula başlayacaksa bu alışma sürecini nasıl geçireceğinizle ilgili endişeleriniz de had safhada. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki çocuklarımızın birincil bağlandığı kişilerden, yani anne ve babalarından ayrı kalması her çocukta bir endişe yaratır. Ve bu endişesini olabildiğince sağlıklı bir şekilde karşılamamız ve doğru şekilde çocuklarımızı yönlendirmemiz tamamıyla bizim elimizde. Bizler İlgi Anaokulu ailesi olarak bu süreci sizlerin ve çocuklarımızın en sağlıklı ve en rahat şekilde geçirebilmeniz için tüm hazırlıklarımızı tamamladık. Öncelikle çocuğunuzun okula başlamasıyla ilgili kendi içinizde yaşadığınız bir takım kaygılarınızı kesinlikle kontrol altına almalısınız. Ve bu anlamda çocuğunuzu daha cesaretlendirici ve daha tutarlı şekilde davranmalısınız. Aksi halde siz her ne kadar çocuklarınıza yaşadığınız kaygılarınızı anlatmasanız, aktarmasanız da yaşamış olduğunuz bu kaygılar çocuğunuza geçecektir. Ve bu anlamda çocuğunuzun okula alışma süreci daha zorlu, daha sıkıntılı geçebilir. Sonrasında ise artık çocuğunuza anaokuluna başlayacağı ile ilgili doğru, ikna edici ve onu teşviklendirici açıklamalar yapmaya başlayabilirsiniz. Örneğin şunu söyleyebilirsiniz: artık sen büyüdün ve senin gibi çocukların olduğu, oyuncaklarla dolu eğlenceli bir oyun evine gidebilirsin. Yarın belki o oyun evini ziyaret edebiliriz, ne dersin? Orada senin gibi çocuklar var ve orada tatlı tatlı öğretmenler de varmış, biliyor musun? Hadi yarın oraya gidelim, ne dersin? Gibi bu tarz söylemlerle çocuğu teşvik eden, çocukta merak uyandıran bir takım açıklamalarda bulunabilirsiniz. Tabii ki de bu açıklamaların devamını çocuklar isteyecektir. İşte orada neler yapacağız, kimler varmış, nerede, uzak mı, sen de orada olacak mısın? Az önce anlattığım gibi bunun o kesitten aynı şekilde, aynı ses tonuyla, aynı merak uyandıran tavırla konuşmanıza devam edebilirsiniz. Burada tekrar tekrar altını çizmemiz gereken şey bu açıklamayı yaparken cezbedici ve ikna edici şekilde olmanız. Aksi halde baştan sağma yapılan açıklamalar çocuğunuzda onu artık sevmediğiniz, ondan kurtulmak istediğiniz ve bu yüzden okula bıraktığınız konusunda endişeler yaratabilir. Ve bu endişeye kapılan çocuklarda alışma süreci bir hayli zor geçer. Okula başlamadan önce günlük rutinlerinize aynı şekilde devam edebilirsiniz. Çocuğunuz okula başlayacağı için daha fazla ilgilenme veya daha az ilgilenme gibi durumlardan kaçınınız.
Aynı zamanda sürekli okul kelimesini sürekli sürekli çocuğunuza hatırlatmanız bu durumun çocuğunuz üzerinde çok daha büyük bir etki yaratmasına sebebiyet verecektir. Normal günlük akışınıza kaldığınız yerden bu açıklamalardan sonra da veya öncesinde de devam etmelisiniz. Aynı zamanda eğer imkanınız varsa kısa süreliğine günlük kısa periyotlarda çocuğunuzu sizden başka birilerinin yanında kalabilmesi için akrabalarınızın yanına bırakabilirsiniz. Bu anlamda bu yapacağımız uygulama anaokul sürecinin başlangıçlarında burada daha hazır hale gelmesini sağlayacak. Son olarak şunu da belirtmek isterim ki çocuğunuza yapacağınız açıklama kesinlikle okul sabahı veya okula gelirkenki süreç içerisinde yapılmamalı. Çocuğunuz o gün uyandığında okula gideceğini bilerek uyanmalı ve hazır şekilde uyanmalı. Aynı zamanda burayı oyunla bağdaştıracağınız için muhtemel kuvvetle evdeki sevdiği oyuncakları buraya getirmek isteyebilir. Bu anlamda bu konuda herhangi bir zorluk çıkartmayın ve bu konuda ona destek olup oyuncağını buraya getirmesine izin verebilirsiniz. Okul çevresinde, okula gelirken veya okul içerisinde kesinlikle çocuğunuzu kucağınıza almamalısınız. Çocuğunuz sınıf öğretmeniyle ilk karşılaşma anında öğretmenimiz onunla iletişime geçerken bu iletişime dahil olmayınız. Ve çocuğunuz size dönüp sorular sorduğunda veya sizinle konuşmak istediğinde daha kısa, net ve sakin cevaplar veriniz. Ve öğretmenimiz çocuğunuzu sınıfa götürmek için ikna edecektir ve bu ikna süreci içerisinde de çok aleni şekilde siz de ikna etmeye çalışmayınız. Öğretmeni tarafından sınıfa alınan çocuk ara ara oyun oynarken veya arkadaşlarıyla vakit geçirirken bir anda sizi hatırlayıp dışarı çıkıp sizi görmek isteyecektir. Bunu olabildiğince doğal karşılayıp çocuğunuz sizin yanınıza geldiğinde burada bulunduğunuzu, gitmediğinizi ve onu beklediğinizi söyleyerek çok aynı şekilde kısalıkta cümlelerle çocuğunuzla yine temas halinde bulunmadan onun tekrar sınıfa geri gitmesini isteyebilirsiniz. Tabii bu sürede çocuğunuz sizi de sınıfa dahil etmek için belki teklifte bulunacaktır. Bu konuda da örneğin şunu söyleyebilirsiniz. İçeride arkadaşlarının da anneleri var. Fakat onlar içeride değiller. Sen de sınıfta tek başına olmalısın. Ben seni burada bekliyorum şeklinde verdiğiniz cevapla çocuğunuzu ikna etmeye çalışabilirsiniz. Oryantasyon sürecinin uzun soluklu bir süreç olduğunu tekrardan hatırlatmak isterim. Ve bu anlamda bu süreç içerisinde sizin tavır ve tutumlarınız çocuğunuzun okula alışma döneminde bu dönemi sağlıklı yürütebilmesi için çok önemli olduğu kesinlikle aşikar. Ama bu anlamda tabii ki de ilk başta fiziksel olarak kendini konforlu hissetmesi de çok önemli. Başlarda belki de arkadaşlarına gene gösterebilmek için kıyafet seçimi yapmak isteyecektir. Ama kıyafet seçimlerini de yaparken Kesinlikle okul içerisinde gün boyunca burada rahatlıkla hareket edebileceği kıyafetleri seçmeniz çocuğunuz için de önemli. Ayrıca ilerleyen zaman içerisinde okuldan alınışlarda kendi sınıfının özellikle dağılışına tanık olması çocuğunuzda bırakılmışlık hissiyatını yaşamasına kolaylık sağlayabilir. Bu anlamda başlangıçlarda özellikle ilk bir ay içerisinde okuldan alınışlara çok dikkat etmeniz ve çocuğunuzu zamanında almanızı önemli rica ediyorum. İlk olarak okulla tanışmanın çocuklar hatırlamasalar bile ilerleyen dönemlerdeki eğitim hayatlarında çok önemli bir yere sahip olduğunu unutmayalım. Hep birlikte sevgi dolu güzel bir yıl geçirmemiz dileğiyle. Bizler sizleri dört gözle bekliyoruz çocuklar. Şimdilik hoşça kalın.